Herkese selamlar. Skorer'de bu hafta tatil bölgelerinden sizlerle birlikteyiz. Yediğimiz, içtiğimiz, gezdiğimiz değil ama neler okuduğumuzu sizlerle paylaşalım. Tabii ki gündem Fenerbahçe bu son dönemde ki yıllardır aslında böyle Fenerbahçe o ilk anda gündemi oluşturuyor. Ben Arda'nın Real Madrid'e gitmesine, Arda'nın Barcelona ve Real Madrid arasında transfer savaşına sebep olmasından dolayı tabii ki mükemmel bir olay. Yani yok, bunun bir eşi benzeri yok. Benim hep söylediğim bir olay vardı. Arda ve ailesi o kadar çok Fenerbahçeliyiz altını çizdiler ki insanlar bakın sevgili Arda Güler ve babası ve hani Arda Güler'e neden kızılıyor diye soranlar. Şimdi siz Fenerbahçe taraftarı olarak hani Zeki Demirkubuz'un Kader filminde der ya, herkesin inandığı bir şey var bu dünyada, benimki de sensin diye. Zaten taraftarlık böyle bir şey. Hani herkes onun sonuna benim de inandığım Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray diye ekleyebilir zaten. Ben de diyorum ki bütün bunların üstüne Arda Güler Fenerbahçe taraftarının inandığı, güvendiği kişi olmuştu. Yani işte o İsmail Kartal'la olan dönemden itibaren. Ve o Arda Güler, Sayın Ali Koç'un da söylediği gibi hani bir sene daha kalma konusunu o kadar istemedi ki bu insanlarda kırıklık yarattı. Bakın bunu anlayın. Hani insanlar yoksa şeyinde değil. Fenerbahçe'de oynamıyorsan defol git değil. Ya Arda Güler'e güvenmişti insanlar. Yani bu iş böyledir. Ha Arda da dedi ki ben bu kulüpte kalamam. Arda Güler şimdi bana dese ki ya Cüneyt abi, Jesus'un daha önce üçlü oynattığını bilmeyen Sayın Ali Koç'la mı olacaktı bu iş? Ya da İsmail Kartal kendisi söyledi. Mali Genel Kurul'dan sonra, yani 17 Haziran'dan sonra Fenerbahçe İsmail Kartal aramış. Yani o güne kadar İsmail Kartal yok. Yani daha önceden İsmail Kartal'la konuştular da İsmail Kartal'a bekle hocam dediler diye bir konuşma da yok. Arda dese ki bana abi bu kadar programsızlığın olduğu yerde mi bir sene daha kalacaktım? Eyvallah. Tabii Arda'nın açıklamasını beklemek lazım. Neler söyleyecek? Mesela Arda dese ki Serhat Pekmezci beni buldu. Onu kulüpten yolladılar. Neden yolladıklarına dair bir fikir var mı dese ona da cevap veremeyiz. Söyleyebileceğim şey birbirinden karıştırmayalım. Birincisi Arda gitmeyi kafasına koymuştu. Çok büyük bir yere gidiyor. Evet, Fenerbahçe'ye de para da kazandırıyor. Ancak Fenerbahçe taraftarı kendisini bir kahraman olarak görmüşlerdi. Şimdi Arda Güler, bu benim fikrim, beni bağlar. Başkası benim gibi düşünmeyenlere bir şey demem. Fenerbahçe değil, sıradan bir futbolcudur.
Ha, Can Bartu da gitti, Lefter de gitti zamanında bu kulüpten ama onlar Fenerbahçeliydiler hep. Yani o çok farklı bir şey. Bunu söylemek istiyorum. Daha önce de söyledim, Arda Turan bir şampiyonluğu vardı Galatasaray'dan gittiğinde. Ha, Arda Güler de diyebilir ki dediğim sebeplerden dolayı gittim. Hayırlı uğurlu olsun. Yolu açık olsun. Real Madrid'de ben forma şansı bulabileceğini pek sanmıyorum. Büyük bir ihtimalle kiralarlar. Oradan da dayak yiyecek Arda kiralarlarsa. Haklı olarak dayak yiyecek bu arada. Yani insanlar haklı olacak. Sen kiralık olarak işte o takıma gitmek için mi apar topar Fenerbahçe'den kaçtın diyecekler. Olacak bunlar. Bu onun tercihi. Hepimiz hayatımızda tercihler yapıyoruz. Her tercih bir vazgeçiş biliyorsunuz. Annesinin <laughs> dediği gibi Arda Güler'in. Ama baştan sona yanlış yönetilmiş bir süreç olduğunu da söyleyelim. Yani hem Fenerbahçe Kulübü hem Sayın Ali Koç bunu daha iyi yönetebilirdi. Sayın Ali Koç İsmail Kartal basın toplantısında dedi ki ben dedi bu süreçle ilgili her şeyi anlatacağım dedi. Şu an dedi çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Kesinleşsin ondan sonra anlatacağım dedi. Diyorlar ki Arda Güler'i seyircinin önüne attı. Yani ben çok büyük bir ihtimalle Sayın Ali Koç'u en çok eleştirenlerden biriyim ama ben bu konuda elinden geleni yaptığını biliyorum ve görüyorum. Yani Sayın Ali Koç elinden geleni yaptı. 17,5 milyon euroyu da kendisi koydurdu. Arda imzalamayacaktı o zaman. Arda'ya birçok şey de yaptı Ali Koç ama Arda gitmek istiyormuş. Onun tercihi buymuş. Tekrar edeyim. Arda Güler bir Fenerbahçe efsanesi midir? Değildir. Olabilir miydi? Olabilirdi. Olabilir mi? Bundan sonra da olabilir. Ben bilmiyorum. Şimdiden büyük konuşmayayım. Ama şu an itibariyle şu hareketi hani ben o kadar Fenerbahçe için yanıyorum, tutuşuyorum diyen kimse bunu yapmaz. Kusura bakmayın. 30 milyon euro kazandırmış. Kazandırma gerek yok. 9 senenin sonunda 10. şampiyonluk daha önemli bence Fenerbahçe taraftarı için. Hani seneye bedelsiz bile gitse Arda bunu bu şekilde söyleyip bambaşka yerlere gidebilirdi ama Arda bunu tercih etti. Kendisi bilir. Söylenebilecek çok fazla bir şey yok. İsmail Kartal'ın basın toplantısında neler dikkatini çekti derseniz, birincisi yani o iletişimsizlik aynen devam ediyor. Hani kağıdı şey yaptılar ya, yuvana hoş geldin Fenerbahçe'nin evladı diye boş kağıda imzaladı diye. Ya İsmail Kartal'ın kendini ispat etmesine gerek var mı? Yani İsmail Kartal'ın ne kadar iyi bir Fenerbahçeli olduğunu, ne kadar gerçek bir Fenerbahçe olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunun üzerine oynamaya gerek yok. Siz İsmail Kartal'ı daha kararlı ve dirayetli biri olarak gösterin bundan sonra. İletişiminiz bunun üzerine olsun. Yoksa İsmail Kartal evet Fenerbahçe'nin çocuğudur. Hani bu deyim Fenerbahçe taraftarlarına ait olduğu için söylüyorum. Dönelim. Yani 17 Haziran'dan sonra aramışlar ya. İnanılır gibi değil ya. Ya Jesus'un gittiği gün çıkıp deseydi ki Sayın Ali Koç, ya biz geçen sene çok mutluyduk İsmail Hoca ile ama basın toplantısında söyledikleri üzerinden gidiyorum. Biz A plus bir hoca ile çalışacağımızı hocaya da söylemiştik İsmail Hoca'ya. O yüzden de böyle bir seçim yaptık. Ama o A plus hoca ile olmadı. Dolayısıyla biz tekrar İsmail Hoca ile devam ediyoruz diyebilirdi.
Ama demediler çünkü onlar Abdullah Avcı dahil birçok denediler, konuştular, kamuoyunun nabzını tuttular Montella dahil. Baktılar olmuyor, İsmail Kartal'a döndüler. Ki İsmail Kartal ben çok seviyorum, başarılı olmasını istiyorum, başarılı olma ihtimali de var. Geçen sene oynattığı futbol son haftalarda bu ligde iş yapar. Ama şunu söyleyeyim, sen İsmail Kartal'la işte en baştan anlaşsan Jesus'tan sonra, ki Jesus gideceğini 5 hafta önce söylemiş. Zajc şu an kadrodaydı. Ya hocanın istediği oyuncular belli değil mi? Yani geçen sene oynattığı oyuncular. Ya Zajc'ı tutarsın o zaman. Şimdi işte teklifler varmış. Süre istemiş hocadan. B planımız, C planımız var diyor. Tabii öyle diyecekler yani. Ama senin hazır bir şeyin vardı işte Crespo, Zajc, Mert Hakan elinde bir şablon vardı. Şimdi Zajc olmayacak. Yeniden birini oraya monte et. Daha da iyi olabilir. Benim söylemek istediğim futbol aklından bahsediyorum. Burasının altını çizmek lazım. Fenerbahçe'de olmayan şey maalesef. Yani bu arada İsmail Kartal'ın basın toplantısı Ali Koç daha fazla konuştu ve hep sorular tabii ki Arda ile ilgili ve transferle ilgili oluyor. Bu anlamda da sönük kaldığına katılıyorum. İsmail Kartal ne dedi? 4-3-3 ya da 4-2-3-1 oynatırım dedi. Tek forvet oynatacağım dedi. Biz burada söylüyorduk işte. Şimdi senin elinde kim var? Dzeko var. Batshuayi var. Serdar Dursun var. Tamam gidecek ama Samatta var. Hatta unutsak bile Thiago Çukur var. Pedro var. Şimdi Umut Nayır'ı aldılar deniyor. O var. King var. Yani şimdi bir tane oynayacak orada. Hadi 3 tane tuttun orada. Nasıl olacak? Fenerbahçe 3 tane Türk oyuncuyla oynaması gerekiyor. Hoca dedi ya Altay'ın gitme durumu var. Ona göre oraya da yabancı kaleci aldın. Üçüncü Türk kim olacak? Bunların hepsini hesaplamak zorundasınız. Çok saçma ama olması gereken, yani hazır olmanız gereken kurallar bunlar. Yine Sayın Ali Koç dedi ki işte biz son 3 sezonda en çok maç kazanan, en az şunu yapan bir takımıyız. Senden daha az yenilenler var. Ayrıca geçen sene Fenerbahçe iki kere Giresunspor'u, İstanbulspor'u ve Ümraniye'yi yenseydi şampiyon olacaktı. Yani neyi konuşuyoruz biz? Fenerbahçe'ye neye karşı yapılan Adana Demirspor maçından sonraki hatalardan sonra ne yaptınız? İşte şimdi bundan sonra yapacağız diyorlar. Geçmiş olsun 6. seneniz inşallah işe yarar. Doğru yaparsınız bari bu sefer de onu elinizi yüzünüze bulaştırmazsınız diyelim. Ama yani öyle tablolarla bir de sahada kazanılmıyor futbol. Türkiye'de şampiyonluklar sahada kazanılmıyor. Ya bu söylenir mi? Bu söylenecek laf mı? Bunun o zaman hani dedi ya Sayın Başkan ki ben de burada söyledim. Ben de burada söyledim. Erden Timur bu evrakları ne zaman açıklayacak diye. Ama işte sahada kazanılmıyor dediğiniz zaman Türkiye'de şampiyonluklar futbolcu da teknik direktör de her puan kaybettiğinde bunu size hatırlatır. Ya da siz de saha dışına çıktınız artık. Demek ki Türkiye'de o zaman takım kurmaya da gerek yok, hocaya da gerek yok bence. Saha dışını halledin, şampiyon olursunuz. Ayrıca Erden Timur kesinlikle açıklamalı ve kesinlikle o konuda bence de tahkikat yapılmalı. Sayın Ali Koç da Florya'daki evrakları açıklayacaktı. Onu da bekliyoruz. Ben kendi adıma onu da bekliyorum. Yani hepsini konuşmamız gerekiyor.
Fenerbahçe yeni sezona para harcayacak transferlerde. Hep birlikte göreceğiz ne olup ne biteceğini. İsmail Hoca'nın umarım şansı yolun yanında olur ve başarılı olur. Ama bu iletişim stratejisiyle Fenerbahçe çok başarısız oldu. Bundan sonra nasıl olacak göreceğiz. Mesela sol bekte Ferdi'nin de gideceği konuşuluyor. O zaman oraya Oosterwolde var elinde ama güvenmediğin adam. Sol bek de lazım. Tekrar tekrar söyleyeyim. Fenerbahçe Türk oyuncu açısından en yoğun olan, en şanslı olan takımlardan biriydi. Ama bu noktadan sonra planlama yaparken bunu mutlaka düşünmesi gerekiyor. Kaleci şu yüzden önemli. Kaleciniz Türk olmadığı zaman öndeki 10 oyuncudan 3 tanesini Türk yapmanız gerekiyor. Bu anlamda Türk kaleci çok değerli. Altay yeterli mi? Bunu hep ben söylüyorum. Altay'la olur mu olmaz mı konusunda benim fikrim şu. Altay'a güvenip de şampiyon olmak kolay değil. Bugüne kadar olan performansından dolayı söylüyorum. Ama hocayla öyle bir çalışır, öyle bir güveni vardır. O da kendini kanıtlar. Ama dün İsmail Kartal'dan benim anladığım Altay'da büyük bir ihtimalle gidecek gibi gözüküyor. Yani en azından gitmek istiyor. Hep birlikte göreceğiz Fenerbahçe'de. Tabii ki bu arada Arda kalsaydı da nerede oynatacaktı? O da çok zor olacaktı. Şimdi ben İrfan'ın oynayacağını düşünüyorum bu takımda. Mert Hakan forma bulacaktır. Serdar Aziz oynar bence Fenerbahçe'de bu sezon. Ferdi bir de kalede Altay böyle çözülür diye düşünüyorum. Emre Mor mutlaka forma şansı bulacaktır. Ama kanat istediğini biliyorum ben hocanın ve stoper istediğini. Bunların önceliği olduğunu biliyorum. İyi bir stoper. De Vrij'in ismi geçiyormuş. Zaten yazılıyordu yani, ben ilk defa söylemiyorum ama onun ismi geçiyor diyorlar. Bir de Becao vardı galiba. Hep birlikte göreceğiz. Galatasaray ilk hazırlık maçını yaptı Hull'la. Bu maça dair Mehmet Ayan'a katılıyorum. Galatasaray için en önemli şey şu. Bu maçta Lucas Torreira'yı kaybetti. MR sonucunu ben daha okumamıştım bu programı çekene kadar ama yani Lucas Torreira bu takımın en önemli yapı taşlarından biri. Eğer o böyle 1-2 ay kaybederse ne yapacak Galatasaray? O anlamda bu bir hazırlık maçı umarım çok pahalıya mal olmaz. Bunun yanı sıra Galatasaray'ın sol bek konusu hala şeyde. Juan Bernat diyorlar Paris Saint-Germain'de. Onu aldın yine Galatasaray 3 Türk nasıl olacak? Galatasaray'ın en büyük sorunu ve ikincisi de Galatasaray hani hakikaten kulüp felsefesi olarak Türkiye'nin Avrupa'ya, batıya açılan yüzüdür. Yani Ali Sami Yen'in sözü bu. Galatasaray'ın ilk hedefi Şampiyonlar Ligi'ne kalmak olmalıdır. Geçen sene Trabzonspor yapamadı bunu, büyük hata yaptı. Dolayısıyla 25-27 Temmuz haftasına Galatasaray transferlerini tamamlamalı arkadaşlar. Okan Hoca da bundan bahsediyor ama bu konuda adım atılmalı diye düşünüyorum kendi adıma.
Beşiktaş'ta da hocanın basın toplantısı vardı. Orada Hatay ve Antep, yani deprem bölgesiyle ilgili söyledikleri çok talihsizdi. Yani hoca diyebilir ki bakın o oyuncuların hepsini kiraladılar, biz de bir kiraladık. Demek ki futbol oynayabilirlerdi ama hocam o iş öyle değil. Bence Şenol Güneş bu konularda artık hiç konuşmasa çok daha iyi olacak. Çünkü çıkışı yok. Şimdi mesela bunu açıklamak isterse daha da kötüye gidebilir işler. Kendisi bir stoper istiyorum dedi. Mesela Halil Dervişoğlu'nu istiyorum dedi ama Ceyhun Kazancı da diyor ki biz ona teklif etmedik diyor bonservis. Ben orada Ceyhun Kazancı giderse şaşırmam. Şenol Hoca gitmeyeceğine göre Beşiktaş'ta. Beşiktaş'ta tabii yine Gedson Fernandes'e göre de şekillenecek orta saha. Onu da görüyoruz ama ben Trabzonspor'la Beşiktaş'ın bu sezon şampiyonlukta daha önde olduğunu düşünüyorum. Trabzonspor sessiz ve derinden Bjelica'yla iyi bir takım kuracak. Şenol Hoca ile Beşiktaş'ta zaten geçen seneki rüzgarıyla devam edecektir. Fenerbahçe yine 50-50. Yani Fenerbahçe'yi başladığı gibi bitirir. Atlar da öyle oluyor ya, başladığı gibi bitirenler ve bitiremeyenler. Ya da Fenerbahçe yine kaosa girer. Galatasaray da bence Şampiyonlar Ligi'ne kalacak ve asıl konu orada olacak. Şunu da bir kez daha söyleyelim. Arkadaşlar, Türk futbolunun kurtuluşu Konferans Ligi'nde yarı final, final oynayıp kazanan takımlarımızın olmasıdır. Bakın yayıncı kuruluştan gelecek paralara kül oldu yani. O paralardan hiçbir şey beklemeyin diyelim. Wimbledon devam ediyor. Djokovic büyük bir ihtimalle finale çıkacak ve kazanacak. Umudumuz Alcaraz ama o da Datça'nın yokuşla böyle ovacık şeyden ne derler? Hani o şey vardır ya, Palamutbükü'ne değil de Hayıtbükü'ne doğru aşağı indiğiniz böyle bir viraj vardır ya. O viraj gibi acayip bir virajdan inmesi gerekiyor Alcaraz'ın. İşi çok zor. Eğer oradan çıkarsa da zaten bu işi başarır diye düşünüyorum. Black Mirror'ın son sezonu Black Mirror'a benzemiyor. Ben size söyleyeyim, izlemeyin. <laughs> Yani eğer sevenseniz, hiç izlemediyseniz bir şans verebilirsiniz diye düşünüyorum. Yine çok konuştum. Dinleme nezaketinde bulunduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar.